A'raf suresi dördüncü ayet. Evet, ayeti ele alıyorduk. فَجَاءَهَا بَأْسُنَا وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ. Nice yerleşkeleri, şehirleri, özelde bu köy demek esasında. Ama eskiden tüm yerleşkeler böyleydi. Küçüğüyle, büyüğüyle, ehleknâhâ, Cenab-ı Hak hepsini helak ettik diyor. Nicesini helak ettik diyor. فَجَاءَهَا بَأْسُنَا, onlara bizim sertliğimiz geldi. Ne zaman? Beyaten, ya geceleyin, evhum kailun, yahut onlar kaylule yaparken. Yine gündüzden vakit seçerken de Cenab-ı Hak çaresiz vaktimizi seçmiş. Günün ortasında kaylule yapıyorsun, başına her şey gelebilir. Yine uykuya girmişsin yani. Şimdi kaylulede gündüz uykudayken böyle azabımı göndersem ne yapabilirsin diyor Cenab-ı Hak. Olur mu? Benim kaylule durumundaki durumundayken uyaranlarım var. İşte onlar beni uyandırır. Şöyle olursa şu zil çalar, böyle olursa bu zil çalar, bilmem ne olursa şu, şu zil çalar. Tepeden inerse ne yapacaksın? Hani anne balık küçük balığa öğretiyormuş. İşte böyle ucunda yiyecek olun olan bir şey görürsen işte hemen aldanma, içinde iğne çıkabilir, ucunda ip olabilir, ona dikkat et, buna dikkat et, şuna dikkat et diye. Sonra ağara bir tane böyle bir büyük ağ bunları almış içerisine. Anne bu durumda ne yapacağız demiş. Demiş ki buna bir şey yapacak bir şey yok, bu tepeden inme. Yani tepeden indi mi yapacak bir şey yok. Şimdi güya böyle uyaranlarımız var, kapıda zilimiz var, kapının üstünde kilidimiz var. Bunlar çocuk oyuncağı. Cenab-ı Hakk'ın hışımı geldi mi çaresiz durumdasın. Kaylule anında. Bunları tefekkür edelim diye Cenab-ı Hak özellikle seçmiş. Geceyi seçmiş, gündüz kaylule demini seçmiş. اَوْهُمْ قَائِلُونَ. Siz kaylule yaparken, nicesini kaylule yaparken yahut gece uyurken helak ettik buyuruyor. Bir başka ayette yine böyle çaresizliğe atıfla اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ, biriniz ister mi? اَنْ تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِنْ نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ. Böyle hurmalardan, üzümlerden bahçesi var. Altından ırmaklar aç akıyor. وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ, ama yaşlılık zamanı geldi. Yaşlandı yani bu kişi.
وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاء. Bir de böyle zayıf zürriyeti var. Yani küçük çocukları var. Küçük çocuklar var geride. Çok güzel bir bahçen var ama sen de yaşlısın. Arayı kapatacak, kapatamıyorsun. Sen gidersen bu çocukların elinden buraları alırlar. Yani bu kaygı seni her geçen gün rahatsız ediyor. فَأَصَابَهَا اِعْصَارٌ. Sen ölmeye kalmadın. İ'sar geldi, o bahçeye isabet etti. İ'sar ne? Kasırga.
Kasırga.
Bir kasırga geldi, o bahçeye isabet etti. Ve Cenab-ı Hak diyor ki fihi narun. Kasırgada da bir ateş var. Çünkü kasırga normalde böyle o dikeydeki hara hava hareketi çok yıkıcı. Yerle bir ediyor. Duvar, ev bir şey bırakmıyor. Kesip dağıtıyor, atıyor. Ama bir de içine alev alırsa o korkunç oluyor. Böyle birden küle çeviriyor yürüdüğü yerde. Yani o hızıyla bir şehri yakabilir. Çok yüksek bir ateş şeyi dikeyde fih içine ateş almış, senin bahçenin üzerinden geçti diye düşün mesela. Yani bir tane ağacın izini bile bulamazsın. Öyle yakıyor. Bazen düşünüyorum Hazreti Peygamber zamanında yani kaç tane böyle iç, içine alev almış kasırga gördü. De Resulullah bu ayeti böyle şey yaptı. Buna denk geleniniz var mı? Daha bugüne kadar yaşadık. Yani özellikle gidip izlerseniz belki YouTube'da şurada burada bulursunuz. Normalde de denk gelmek mümkün değil. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah azze ve celle'den getirdiği bir ayette tam da böyle söylüyor. فَأَصَابَهَا اِعْصَارٌ ف۪يهِ نَارٌ. İçinde ateş olan bir kasırga. Ateşli kasırga da demiyor. Çünkü o ateşli kasırga değil, normal kasırga. Ateşli kasırga diye bir şey yok. Sadece geçtiği yerde bir yerde içine bir ateş alırsa alıyor, o rüzgar gücüyle artık birdenbire o dikeyde göğe doğru uzanan korkunç bir e, ateş sütununa dönüyor ve yürüyor. Böyle bir ateş sütunu döner halde bir ateş sütunu senin bahçenin üzerinden geçti. Geride bahçe de kalmadı. Zürriye fehterakat, yandı, kül oldu. Zürriyet, çocuklar küçük. Çocuklar küçükken onlara karşı merhametin, şefkatin bir o kadar büyük. Ve sen yaşlısın, çaresizsin. Ne oldu bu kadar biriktirdiklerin?
كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللّٰهُ لَكُمُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ. Allah size ayetleri böyle apaçık ediyor ki tefekkür edesiniz. Yani yığ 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 hazırla hazırla hazırla. Eğer dünya eksenli bir çabaydıysa koca bir ömür, bak akıbeti böyle olabilir. Hiçbir şey yaramadı. Yani dünya için planladığın kadar bile olmadı. Ahirete bakan yüzü bir tarafa, ahireti ihmal ederek yaptığın bu işlem bir tarafa, dünyaya bakan yüzüyle bile koca bir çaresizlikle yüzleşebilirsin. Ne demek istiyor Cenab-ı Hak? Eğer ben senin akıbetini, dünyadaki akıbetini dahi hayırla hazırlamaz isem, yani Rabbena atina fid dunya haseneten, Rabbimiz bize dünyada hasene ver. Ve fil ahireti has, dünyada iyilik güzellik ver. Ve fil ahireti hasene, ahirette iyilik güzellik ver. Bize bunu verecek olan Allah Azze ve Celle'dir. Çocuğum var, benim ahir ömrüm iyi olur. Oğullarım var, benim ahir ömrüm iyi olur. Malım var, çok biriktirdim, benim ahir ömrüm iyi olur diye düşünür isen hiç de öyle olmayabilir. Bugün bir arkadaş bir şey göndermiş, yaşlı birisi. Yani o kadar çabaladım, uğraştım ettim, ne oldu diyor yani şimdi böyle. Ha burada ölsem diyor, günler sonra gelip kapıyı açacaklar, ölmüş diyecekler diyor. Kimsenin haberi olması mümkün değil. Yani o kadar artık evlatları kendisinden alakasız, ilgisiz kalmışlar. Ne, neye yaradı diyor. Çok yaşlı, yanında bir tane yaşlı bir kadın var. Kim bilir kaç tane oğlu kızı vardır. Ve nice çalışmış kazanım birikimi vardır. Dolayısıyla bizim gerek evlatlardan yana, gerekse mallardan yana hep yarınlara yaptığımız hazırlık şeklinde özetleyeceğimiz çoğu insanın, ama çoğu insanın hayat serüveni tek bir ayetin içerisinde güme gidiyor bakınız. Şu demin okuduğumuz ayetin içerisinde güme gidiyor. Eğer makul bir kimse ise hak doğru ya demesi lazım. اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَنْ تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِنْ نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ فِيهِ نَارٌ فَاحْتَرَقَتْ. İster mi biriniz böyle bir duruma düşmeyi diyor Cenab-ı Hak. Tefekkür edin. Manası şu, eğer size verdiğim yaşamı benim uğrumda yaşamaktansa Böyle bir planla kendiniz için yaşarsanız, yani namazlardan ödün vererek mallar, mal kılarsanız, mal yığarsanız, zekatlardan ödün vererek mal yığarsanız, Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarından ödün vererek kendinize ve ailenize yaşarsanız, bütün yaşamınız böyle kendi başınıza ise Cenab-ı Hakk'ı emir ve yasaklarıyla, büyüklüğüyle, kudretiyle, gücüyle ve size tanıttığı ve indirdiği diniyle tanımak, öğrenmek hususunda vakit ayırıp çabalayacağınıza bütünüyle hayata gömülürseniz وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. Karun'un yere gömülüp sonsuz beklentisini yerden karşılamak üzere yere yönelmesini tarif ederken Cenab-ı Hak böyle söyledi. Ve hevanıza uyarsanız ve bütün beklentilerinizi kendiniz yeryüzünde sağlayacak, hazırlayacak, yapacak diye Cenab-ı Hakk'ı devre dışı bırakıp yaşarsanız böyle olabilir diyor Cenab-ı Hak. Böyle yapabilirim demektir. Kötü bir son sizi bekleyebilir, dünyada da beklediğiniz elinize geçmeyebilir. Her şey mal da olabilir, evlat da olabilir ama gram huzur bulamayabilirsiniz. Gram onlardan yüz göremeyebilirsiniz. Sen neler hayal ediyordun böyle oğullar, torunlar, böyle seni yüceltiyorlar, gönlünü hoş ediyorlar falan. Yüzlerini bile göremiyorsun. Böyle olabilir.
İn
Veya mülk tamamen elinden kaybolabilir, yıkıma uğrayabilir. Sen Cenab-ı Hak uğrunda önden gönderip büyük bir yatırıma dönüştürecekken elde tutup çürütebilirsin, heder edebilirsin.
İn eradani Allahu bidurrin hel hunne kâşifâtu durri.
İn, in aradeni Allahu bidurrin hel hunne kâşifâtu durrihi. Allah bana bir zarar verecek olsa ney bu zararı giderebilir? Putlar mı? Teknoloji mi? Günümüzün tanrıları mı? Büyük büyük sağlık teknolojisi, işte bilmem ne teknolojisi, uzay teknolojisi, gen teknolojisi.
Teknoloji.
Ne çare olabilirler? Ölmek üzeresiniz. Ya merak etme kardeşim, biz seni öldürmeyiz, Cenab-ı Hakk'a bırakmayız diyebiliyorlar mı? Diyemiyorlar. Deselerdi o önceki dersimizde konuştuğumuz yüz üç yaşındaki adama derlerdi, öldürmezlerdi onu. Bazısına söylüyorsunuz diyor ki ölmemiştir. Onu öldü gibi gösterdiler. Ne yaptılar peki? O şimdilik donduruldu, bir tarafa kondu. Ee, ölüm çaresi bulununca o zaman uyandırılacak. Yani put ben öldüm diyor ama kulu öldüğüne inanmıyor.
Tanrı diye kendisini sunan teknik, ya benim için bu yolun sonu, beceramadım, beceremedim diyor. Çaresizlik içinde merasim yapıyor. Ya onların hepsi yalan diyor. Sen diyor bunların diyor dondurup diyor ondan sonra bir kenara koyup zaman sonra uyandırdıklarını bilmiyor musun? Yok, ben bilmiyorum. Ama sanki kendisi birkaç kere dondurulmuş da gelmiş gibi özgüvenle konuşuyor. Böyle inanmış. İşte batıla ilah diye inanmak böyle bir şeydir. Sonra kalkarsın onun dönemine dinini uydurmak için yollar, yöntemler uydurursun. İşte tarihselcilikte, cartturda, curtturda. Onun istediği biçime dinini uydurabilmek için girdiğin bir süreçtir ama öncesinde ona hayranlıkla tapman lazım. Onun değerlerini yüceltmen lazım. Ki çağ farkı dolayısıyla farkı kapatabilmek için işte belli uyduruk yöntemlerle, dünkü tabirle söylersek tahrife girişesin. Yoksa gözün yer mi Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini tahrif edesin? Ona karşı din öğretesin. Bu çağda olmaz. Artık bilim, teknoloji gelişti. Olur mu şimdi diyesin. Ama belli ki başka bir Tanrı'nın gücü karşısında ezilmişsin, yerle bir olmuşsun, hiçleşmişsin adeta. Kendi değerlerini bu denli ayaklar altında gördüğün için kendini de bir o kadar basit hissediyorsundur. Bir nebze soluk alabilmek için bunun da yolu ona benzeyebilmek. Üstün medeniyetin değerlerine benzeyebilmek. Bunun için dönüşüm ve geçiş için belli kimi bir yol buluyor, oradan yapmaya çalışıyor. Öteki başka, biliyorsunuz değişik yol ve yöntemleri var abilerinin öğrettiği. Bir kısmı diyor doğrudan tahrif et, öteki kısmı diyor şöyle de bir yöntemimiz var diyor, eğer beğenirsen. O o zamanlarda, şimdi bu zamanlarda böyle yapıyoruz. Asıl hükmü steril edip bu tarafa getiriyoruz falan. Yani sen gönlüne gir bu işin, biz sana bir yol yöntem öğretiyoruz. Bunların hepsi batıya gidip de oradan öğrenildi gelindi. Bunları ilk defa ben bugün uydurdum diyecek kadar da özgün değil. Bunların hepsi Hristiyanlığın başına getirilen belanın bir süreci, kelimeler, kavramlar hepsi oradan alınma. Vaktiyle İslam ülkelerinden giden şunlar bunların okuyup sonra gelip kendi ülkelerindeki dini böyle bir ıslah sürecinden geçirme çabasının e, ne diyelim e, bozuk bir örneği veya çakma bir örneği, geç kalmış çakma bir örneği. Halbuki arkadan aşağıdan gelen nesil bu Batı medeniyetinin değer diye bunların aklını aldığı değerleri çoktan hafife almak üzere, o tekniğini vesaire çoktan basite almak üzere, çünkü onu geçecek bir hamleye inşallah girişiyor.
Ondan sonra da Allah Azze ve Celle'nin değerlerinin gerçekten üstün olduğunu ve tam da insanın yaşaması gereken, rahat edeceği bir yaşam tarzının İslam'ın sunduğu olduğunu görecek. Ve bunun üstünlüğüne üst, üst, dünyayı tanıtacak ve kendisi ram olacak. Ötekinin bağlandığı ve uğruna Cenab-ı Hakk'ın yeri geliyor hadisi. Resulullah'a indirdiği dinin yeri geliyor, sünnetini yeri geliyor, ayetini dejenere etmeye kalkışan bu e, aşağılık kompleksi içerisindeki nesil bitmek üzeredir. İnşallah. Ama bunun yolu dediğim gibi yeni nesillerimizi bu bilim ve tekniği çok iyi öğretip bunun basitliğini görmelerini sağlamak. Artık elinde hep telefonu kullanan kişi olmamalı. Onu geliştiren kişi, onun yenisini yapan kişi olmalı. O zaman bu çağda bu olur mu demez artık. Çünkü onu artık bir mamul noktasına indirmiş olacak. Ben de yapabilirim aynısını. Ama şimdi hayranlıkla böyle bakıyor. Dediğim gibi öldü diyoruz, ölmedi diyor. Onu dondurdular diyor. yirmi yıl kalmış diyor. yirmi yıl sonra işte ölüm şeyi ortadan kalkınca hani rastgele hasbelkader ölmesin diye şimdi dondurdular. yirmi yıl sonra şey olacakmış. E bunlar nereden biliyor? Bir film seyretmiştim diyor. Böyle gördüm diyorlar. İşte bunlar filmlik. Bu üst kuşaklar var ya, bunlar filmlik. Yani e, bilimden ve teknolojiden bir haber oldukları için kalktı adam dinini bile, yani bildiğin Allah Adem'i yarattığı bile ya yaratmamıştır. Batılıların dediği gibi fareden şuradan buradan getirmiştir. Yine Batılıların dediği doğrudur diye kalkıp evrimi dinileştirmeye kalkıyor. Bu aşağılık kompleksinin dibe vurduğu yerde artık çukur modeli bu. Bunlar çukur modeli ile açıklamak lazım. Yani adamın batıl, yaratıcı yok diye ihdas ettiği saçma sapan teoriyi bu dine monte etmeye çalışıyor. Allah Azze ve Celle'nin kitabına giydirmeye çalışıyor. Ve bunu yaparken de dahiyane bir iş yapıyor havasında, bilim ve teknikten de şu kadar anladığı yok. O denilen süreçlerden de bir şey anladığı yok. Sadece tek bildiği Batı'nın dediği doğrudur. Ne et, ne yap, ne et, dini ona uyarlamaya çalış. Bu noktada uydurukçunun öncüsü ol. Şu an getirmeye çalıştıkları ivedi çözümler her biri ayrı ucubelerden ibaret. Muhtemelen bunlar bir sonraki neslin ilim dünyasında herhalde boş zamanlarda eğlence konuları olacaktır.
اَوْ هُمْ قَائِلُونَ وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا. Şu kesin ki Allah Azze ve Celle'nin insanı öğrettiği şeyler birer hakikattir. Ve bunların her biri ayrı ayrı gerçekler olmak üzere akleden insanların görüp tanıyıp keşfedebilecekleri, görebilecekleri hakikatlerdir. Bunlara karşı bunları hafife alan, küçümseyen, geçmişte kaldı diyen her ne saikle olursa olsun bunların doğruluğunu anlamak yerine doğrudan reddetmeye yönelenlerin hepsinin akıbeti bu ayette olduğu şekliyle gerçekleşti. Geçmişte, bugün de bundan farklı olmayacaktır. وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا. Nicesini Cenab-ı Hak biz helak ettik diyor. Cenab-ı Hakk'ın sertliğiyle karşılaştılar. Allah Azze ve Celle'nin o sert gücüyle, bütün renkleriyle herhangi bir biçimde gerçekleşebilir bu. Karşılaştı ve helak oldular.